Evet arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, bugün bu videomda tavuk çorbası yapacağım. Düğün çorbası da deniliyor. İlk videomda yapmıştım. Birkaç yemek bir arada yapmıştım. Ee, çorba, tavuk çorbası istedi annem. Tavuklu yoğurt çorbası da yap dedi. Canı istemiş. Çorba da bitti. Dedim hem video çekeyim, hem arkadaşlarımla muhabbet edeyim, hem de çorbamı yapayım dedim. Arkadaşlar, ben baya baya hızlanmaya başladım. <laughs> Satiyeciğim, nereye gidersen git, ne yaparsan yap, video çek. Birkaç tane video çektiğimde deyip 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 durdun. En sonunda bana bir gaz verdin. Ben de işte aynen senin dediğin gibi yapıyorum. Az önce bakkala gittim. E, mahalleden bir arkadaş var, Fatma diye. Soyadı da Kam herhalde. E, dedim ki <laughs> böyle böyle YouTube kanalım var dedim. Abone olursan sevinirim dedim. Ailecek dedim. E, tabii falan dedi. Ne yapıyorsun dedi. Günlük vlog çekiyorum işte dedim. Alışverişte, yemekti, e, temizlikte. Öyle dedim. İyi tamam diyor. Ne yaptığını ben oradan seni görürüm <laughs> diyor. Dedim ki kamera peşinde devam dedim. Ne alt karıştırdığımı görürsün dedim. Güldü. Çok şakacıdır kendisi. Çok güler yüzlüdür, çok tatlıdır. Rabbim güler yüzlü, güzel, kalpli insanlarla karşılaştırsın bize hep. Çok sık görüşemiyoruz tabii ki. Ama gene de insan e, çok samimi arkadaşlarımızdan da devamlı görüşemiyoruz. Yani sanki e, yurt dışındamış gibi. Hani aynı yerde olduğumuz herkesin e, dünya telaşı, işleri var. Ama m, görüştüğümüz zaman da bir tane de e, Ayşem var benim. Hep arkadaşlarımdan bahsediyorum. Küçük Ayşem. Azıcık benden kısadır. Onu da çok seviyorum buradan. E, öpüyorum. E, çok sever beni. Hani arkadaşlarım hep sever beni ama o bir başka sever. Öbür arkadaşlarım da der. Ayşe seni başka seviyor der. E, Ayşe'me buradan selam söylüyorum. Herhalde daha haberdar olamadılar diyorum. Arabalarını satmışlar. Arabam olsa gelirdim diyor. Ehliyet almış. Benim de ehliyetim var bu arada ama işte arabam yok. Babam vefat ettiğinde bir kangomuz vardı. İşte onu biz sattık. Kapıda araba olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, annem hasta, her an bir şey olsa e, devamlı e, söylüyoruz. Allah razı olsun eniştemler, kardeşlerim ilgileniyor. Hastaneye götürüleceği zaman götürüyorlar. Ama e, benim olsa hemen annemi alır götürürüm. Muayenesini yaptırırım. İnşallah o günlerde gelir diyorum. Soğanım iyicene kavruldu arkadaşlar. Şöyle Göstereyim. Şimdi burada tavuk etlerim var. Ben çok ince ince doğruyorum tavuk etlerimi. Çünkü pişince şişiyorlar sanki. Evet, şöyle süzgece koydum ki buzluktan çıkarttım mı yıkıyorum, öyle kesiyorum. Ee, süzgece koyuyorum. Dibine su çok akıtıyor çünkü. Böyle tavuklar rengi dönene kadar soğan, sarımsak, e, az sıvı yağ, az tereyağı güzel kavurdum. Etlerimi de koydum. Etler dönene kadar böyle pişecekler arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Burada da sosum var. Bir kase yoğurt, bir yumurta sarısı, yarım limonun suyu, iki kaşık da un. Onu da güzel çırptım. Çırpmaya devam ediyorum. Evet, Ayşem'den bahsediyordum. Haberdar olursa inşallah bana döner diyorum. Bir de hmm, Ayşem'in bir lafı var. Yani ben de söylerim her, her zaman hani devamlı görüşemesem bile e, görüştüğün zaman sanki dün görüşmüşsün gibi oluyor. Çünkü çok sevdiğin ve sevildiğin insan. E, o senin kalbini biliyor. Sen onun kalbini biliyorsun. E, güzel dostluklar, güzel dostluklar kurmak güzel bir şey. Bir de Mersin'de e, Geyda kardeşim var. Onun da buradan çok selam söylüyorum, öpüyorum. Oğullarını. O benim canım. Burada karşı komşumuzda işten, muhasebeden yeni ayrılmıştım. Evdeydim. Oh, can yoldaşı oldu bana. Eşi uzun yola gidiyordu. Şimdi hala uzun yola gidiyor. Yurt dışına gidiyor. O zaman yurt dışına gitmiyordu. Şehirler arasında üç dört günde bir geliyordu. Seyfettin. Seyfettin Bey. E, Geydacığım e, ve çocuklarıyla bazen kalıyordum onda. Hemen karşı evde oturuyordular. E, çok e, güzel dostluklar kurduk. E, işte acılar yaşadık. Oğlu vardı. Motosiklet kazasında kaybettik babamdan sonra. Babam hasta yatıyordu. Hatta aradı. Başsağlığı diledi. Üzüntülerini dile getirdi. Babacığım da hasta yatağında. Hasta olanlar arardı. Ölmüşlere başsağlığı dilerdi. Öyle şeyleri çok severdi. Çok da güzel bir alışkanlık diyorum. Canımı kaybettik. Can'ın ismini mahallece koymuştuk. Ee, o bizim canımızdı. Sonra buradan gittiler. Daha küçüktüler. Depremden sonra gittiler. Çünkü deprem öyle olunca kardeş de buradaydı. Gene olursa bir şey olursa kardeşime ne yaparım ben, hani suçlu hissederim dedi ve e, memleketine, Mardin'e döndü. Araplar onlar bu arada.
Çok işte çocuklar uzakta büyüdüler. Büşra'cığım var kızı. Meteciğim var. Ee, birden aklıma gelmedi. Kadir var, Kadir. Kadir küçücüktü burada geldiğinde. Mini minnacık bir çocuktu. Küçükken küçücük küçücük boyluydular. Büyüyünce canım benim. Boylu poslu delikanlı oldular kuzularım. Bir de Mersin'e gittikten sonra, yani buradan ayrıldıktan sonra Semanur doğdu. O da şimdi bizim Ebrar'la yaşıt. Ee, üniversiteye hazırlanıyordur. Hepsini çok çok öpüyorum. Aklıma geldikçe arkadaşlarımdan bahsetmek istiyorum. İşte görüşmesek de ama görüştüğümüz zaman geçen senelerde geldiler. Ailece taksiyle geziyorlardı. E, Mete'nin adını ben koymuştum. Kuzum benim. E, mühendisliği okuyor şimdi. E, geldi. Sanki benim yanımda büyümüş gibi bana sarılması, e, bana yakınlığı, elimi tutması, yanımdan ayrılmaması çok güzel bir şey. Büşra biliyor beni, Kadir biliyor beni. E, Can da yaşasaydı hayal meyal belki hatırlardı ama Mete küçüktü. Böyle kocaman yüzlü, iri gözlü bir çocuktu. E, diyor ki şey diyor, yayvan yayvan yüzüm varmış diyor. Kocaman kafam varmış diyor bana küçükken. E, yerim ben onun kafasını. Şimdi e, incecik olmuş. O gözler, o kafalar, o boylar atmış. E, fidan gibi delikanlı olmuş maşallah. Okuyorlar. Kızımız da öyle. Onları çok çok öpüyorum. Daha herkese ulaşamadım arkadaşlar. Çünkü e, Instagram hesabım var ama Instagram'dan nasıl paylaşacağım, nasıl ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. E, bir bilen olması lazım yanında. Öyle bir girişimim de yok. Oradan da e, şey olursam, aktif olursam daha iyi olacak tabii benim için. Evet, etlerimiz bayağı bir toparlandı arkadaşlar. Bakın, incecik kestiğim halde gene kocaman kocaman oldular. Demek biraz daha küçük kesmem gerekiyor. Allah'ım yarabbim. Küçük küçük oldu mu hoşuma gidiyor kaşığa. Şey, Kayseri mantısı gibi. Evet, suyumuz kaynadı. Tencerenin de kenarı yanmaya başladı. Şimdi ben bu aşamada arkadaşlar e, un koyuyorum. İki kaşık kadar un koyacağım. Şöyle şeyine de koydum ama yoğurduna da şöyle gene koyayım. Bunun kokusu gidene kadar böyle karıştırıyorum. Bayağı böyle topak topak oluyor. Ay gene vurdum tencereye. <laughs> Özür dilerim, özür dilerim. Ay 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 ay. Müzeyyen vurmayacaksın, vurmayacaksın. Gürültü oluyor. Evet. Şimdi soğuk su koyuyorum bu aşamada.
Bunlar böyle o kavrulmuş un, tavuk çözülecek. Güzel güzel özleşecek arkadaşlar. Ocağın altı açıktı ya, tencerenin azıcık içten karardı ama ziyan, ziyan yok yani. Şimdi annem e, bir önceki videomda bahsetmiştim. Balkona çıkarken ben e, sunum aşamasında, vedalaşma aşamasında e, geldi, yakaladı. Çok da güzel oldu. E, Papaşkina dedim ben onun arkasından. Papaşkina bize e, amcamın e, hanımı küçük erkek kardeşime, saçları sarı sarı uzunmuş böyle omuzlarına kadar. Çok severmiş onu. Papaşkina diye severmiş. Papaşkina da bizim e, Lazca'da herhalde böyle kat kat lahana oluyor ya, beyaz lahana. O demek. Bir de bir videomda gene dayımın çok şakacı olduğunu söylemiştim. İşte annemin mani attığı videoda e, mukallit, mukallit derler bizde işte e, diye bir e, sözcük kullandım. E, mukallit demek şakacı demek. Artık o nece bilmiyorum. <laughs> Ben onlardan, büyüklerden, küçüklüğümden beri duyardım böyle. İşte o zaman eski zamanın insanları. Bu aşamada suyu yavaş yavaş verdim arkadaşlar. Hem un açılıyor böyle kavrulmuş un, iyi oluyor. Görebiliyorsunuz. İşte öyle. Babam rahmetli derdi, eskilerden çok bahsederdi. Misaller çok verirdi. E, komik böyle misaller verirdi. E, güldürürdü bizi. E, eskiler çünkü anlatırmış. Onların anlattıklarını anlatırdı. Öyle e, mukallit yani şakacı, sevimli insanların içinde büyümüşler onlar da. E, memleketten gelen bizim evde kalırmış. E, Mehmet Ali Paşa'da küçücük bir odadaydık diyor. Yerde diyor bir sürü insan yatardı diyor anne. E, biz diyor aralarından aralarından geçerdik diyor. Lavaboya giderken diyor. Çok sıkıntılı günler yaşamışlar tabii. Ben şunu şöyle bir ayarlayayım arkadaşlar. Ama huzur vardı, mutluluk vardı arkadaşlar. Bir arada bir tabaktan yeniyordu, içiliyordu. Ama huzur vardı, mutluluk vardı. Allah'a şükür yine huzurumuz var ama huzursuz insan çok. Ee, mutsuz insan çok. Pamuk ipliğine bağlı evlilikler. İnsanlar bir çabucak evleniyorlar, bir çabucak boşanıyorlar. Benim hiç ummadığım insanlar bile boşandı. Yani örnek, evlilikte örnek aldığım insanlar bile yani e, sebepsiz yere, yani basit sebepler büyütülüyor. E, büyükler de tabii başta hani onarıcı değil de yıkıcı oluyorsa, bu aşamada ben suyuna kekik koyuyorum arkadaşlar. Azıcık da karabiber koyuyorum.
Bu böyle biraz etler pişene kadar kaynayacak bu çorba. Tuzunu azıcık soğanları kavururken her zaman koyuyorum. Çabuk ölüyor çünkü. Ee, çabuk ölmesi için, diri olmaması için. Onu öyle tuzunu daha sonra bakacağım. Burada çay kaşıklarım var. Tuzuna bakıyorum. Daha sonra bakmam gerekiyorsa yeni çay kaşığı alıyorum. Onu yıkamakla uğraşmıyorum. Tüm malzemelerimi evet karıştırdım. Bu burada böyle kaynasın arkadaşlar. Burada da sıcak su var. İlkin e, soğuk su koydum. Kavrulan unu çözdürmek için etlerin üstüne. E, daha sonra tabii ki ilave etmem gerekir diye sıcak suyumu hazır tutuyorum. Böyle eskiden insanlar bir başkaydı, şimdi bir başka. Şu zamanda bile bakkalda onu söyledim. O kadar iyi insanlar varmış ki dedim, isimsiz kahramanlarım benim. Bazıları işte V A var, E Ö var, A, A Ö var, N R H var, Nur var. Nur, Nur'un isim belli de N R H de herhalde Nurhan. Satiyeciğim bahsediyor arada. Sanırım Nurhan dediği o olsa gerek. Çok destek veriyorlar bana dedim. Hiç daha yüzlerini görmediğim, isimlerini bile bilmediğim insanlar bana destek oluyorlar. Ee, çok şaşırıyorum, çok mutlu oluyorum dedim. Ee, bakkalımızın oğlu orada şey vardı. Yunus vardı. Ee, o da Yunus'tu sanırım. Ee, öyle falan dedi. Var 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 öyle iyi insanlar dedi. Yani gerçekten de çok iyi insanlar tanıdım ama e, en iyilerini ben burada <laughs> gördüm. Çünkü beni görmedi. Beni görüyorsunuz tabii, görüyorsunuz ama yani e, bilmiyorum ki ne kadar tanıyabiliyorsunuz veyahut da ben sizi hiç görmüyorum, yazdıklarınızdan tanıyorum ve çok seviyorum. Anneme okuyorum mesajları bazen. Çok mutlu oluyor da. Diyorum anne görüyor musun diyorum, akraba yapmaz diyorum yaptıklarını. Bana desteklerini diyorum. İnşallah hep birlikte bir yerlere geliriz diyorum. Hep sizinle birlikte olmak istiyorum çünkü. Evet, sosum da iyice karıştı arkadaşlar. Dediğim gibi kase yoğurda bir yumurta sarısı, yarım limon suyu, iki yemek kaşığı da unu iyicene özleşene kadar karıştırdım. Evet. Burada da az tereyağı, az sıvı yağ, e, pul biber, nane, kuru nane. Bunları ben hep çiğden koyuyorum. Yağı erittikten sonra koymuyorum. Çünkü yanıyorlar. Daha önce de gördüm bazı videolarda öyle oluyor. Ondan sonra, ondan sonra dedim gene. <laughs> Ay Allah. Ondan sonra ondan sonra. Deme ondan sonra diyor bana. <laughs> Evet. Çorbamız çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bu e, pişme esnasında, etlerin pişme esnasında koyduğum kekikle karabiber bu aşamada koyduğum zaman çok güzel oluyor gerçekten. Ama tripod sen de elimde kalma. Üzülürüm sonra. Ay canım benim. Evet. Bu böyle kaynasın ama biraz sıcak su ekleyeyim ben buna. Çünkü koyulaşmaya başladı. Un da var ya içinde. Ee, bir de yoğurtlu, yoğurtlu harcını da ılıştırıp koyacağım. Belki gerekirse o aşamada da azıcık su koyarım. Bunlar böyle pişsinler arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Sonra aşama aşama görüşelim inşallah. Ben burada bir ara vereyim. Sonra etlerim iyice pişsin. Kısayım böyle köpüklenmesinler. Sonra tekrar karşınıza geleyim. Evet canlar. Şöyle biraz yukarı kaldırsam olur herhalde. Ee, çok güzel oldu. Evet, çorbam çok güzel kaynıyor. Çok ses yapıyor. Şimdi yoğurtlu sosunu ılıştıracağım. Ama şöyle sıcak suyla ılıştıracağım arkadaşlar. Bir yandan da üstünün yağı kızarsın. Tereyağı, pul biber, nane tavaya koydum arkadaşlar. Yoğurtlu sosunu ılıştırdım. Azıcık çorbadan da koyayım. Şöyle iyice de sıyırtırayım. Hiçbir şey ziyan etmek istemem. Şöyle dursun. Sonra temizlerim. Evet. Buna biraz daha su koymamız lazım.
Bir de böyle sosundan da pişecek tabii arkadaşlar. Yağı da kızardı ama altını açayım. Tuz da koyayım azıcık. Hı. Şöyle. Ay, e, aman aman aman. <laughs> Ah. Şöyle yağından da koyayım. Üstüne şimdi. Sonra sunum aşamasında koyarım. Bir miktar ayırmak istiyorum. Kaseye koyduktan sonra şık olsun diye. Bazı arkadaşlar çok güzel sunumlar yapıyorlar. Ee, restoranda çalışan bir arkadaş vardı. Şimdi adını hatırlayamayacağım. Ee, o sokak pilavı yapmıştı böyle. Nohutlu falan. Tavuklu, nohutlu. Ee, güzel böyle benim yaptığım pilav gibi e, kaseye koyup ters çevirmişti. Üstüne işte e, maydanoz, etrafına domatesler, biberler. Çok güzel sunumlar yapıyorlar tabii ki ama ben çok fazla <laughs> yapmıyorum. Sonra da onlara kimse yemeyecek. Domates, biber. Annem domates yemiyor. Uğraşmak gerekiyor tabii. Kolay bir şey ama her şeyi de böyle yapmak lazım. Yemekleri yapıyorum. Tabaklarıma koyuyorum. Güzel güzel sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Evet, şöyle iyice kaynasın. Anneciğim dışarıları dolaştı. Çiçekleri, bahçedeki çiçekleri suladı. Bir tane bah- e, oturduğumuz odanın dışında pembe begonya çiçeği herhalde var. Taşınan Nurten arkadaşım var. Sehpa, balkondaki sehpayı bıraktı. Bu tencereyi bana veren, alan arkadaşım. Çok seviyorum kızlarını. Ee, Dilek, Didem, Demet. Onların hepsini çok öpüyorum. Bir de Melis'imiz var. Büyük kızının e, kızı Ebrar'la yaşıt. E, o da üniversiteye hazırlanıyor. Bir de küçük oğlu var. Yani iki tane torunu var Nurten'imin.
Canım benim. Çok e, evine rahatlıkla girip çıktığım bir arkadaştı. O da e, eşinden ayrı. Eşi e, Manisa'da mı? Öyle bir yerde galiba. Uzun yıllardır ayrılar. Kızlar küçükken ayrılmış. Kızlar çalışıyorlar. O kızlar işten gelir annelerine anneciğim anneciğim öpüşürler. Sanki uzak yoldan gelmişler gibi. E, çok düşkünler annelerine. O da çocuklarına çok düşkün. E, İmreniyorum onlara. E, diyorum ki Nurten'e senin servetin bu çocuklar diyorum. Biraz maddi sıkıntılar çektiler. E, şimdi iyiler Allah'a şükür. Silivri'ye taşındılar. Özel güzel güvenlikli bir sitede oturuyorlar. E, bir rahat etsinler diyorum. Uzakta olsalar yeter ki onlar rahat olsun diyorum. Kızlar da fabrikaya girdiler. E, fabrikada çalışıyorlar. E, öyle işte. Maddi sıkıntı olmayınca ne yapacaksın? Doğduğun yer değil, doyduğun yerden demişler ya, çok doğru bir laf. Görüntülü görüşüyoruz arada. Gelirsem gene o mahalleye gelirim diyor. Mahalle olarak çok sevdim diyor. Kendimi güvende hissediyordum o mahallede diyor. Aklı burada kaldı ama ne yapacaksın? Şöyle bir tuzuna bakayım arkadaşlar. Hmm, tam kıvamında olmuş. Çok lezzetli arkadaşlar. Bir yapın. Yapanınız vardır muhakkak. Şöyle bir de sosundan kaynasın sunum aşamasında sizinle görüşelim inşallah. Evet canlar, çorbam pişti. Hemen beraber sunumunu yapalım. Mis gibi arkadaşlar, şöyle bir bakın. Şöyle bu aşamada ben biraz daha kekik koyayım. Şöyle fokur fokur kaynıyor arkadaşlar. Böyle. İnşallah sunumunu da yapalım beraber. Evet. Neyse onu alayım. Çorbamdan kaseme doldurayım.
Kızmış olan yağımı da şöyle üstüne gezdireyim. Geri kalanı da buraya gezdireyim. Oo, çıtır çıtır. Evet. Evet arkadaşlar. Çorbam böyle çok kıvamı çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kaseme de koydum. Şöyle tenceremin kapağını da kapatayım. Şöyle. Umarım görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar. Bu da elimde kalmaz inşallah <laughs> diyorum. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, sizleri çok seviyorum. Bana verdiğiniz desteklerden dolayı size çok çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım e, beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Dediğim gibi bana abone olmayı, bol beğeni ve yorum atmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok çok öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Canlarım benim. Hoşça kalın. Öpeyim, öpeyim evet. Ve çok çok öptüm size.